iki Z, Z'nin bir alt grubudur. Ee, bunu gösterelim. Şimdi önce iki Z kümesini bir tanımlayalım. iki Z dediğimiz aslında çift tam sayılar. Eksi sonsuzdan gelir. Eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı şeklinde sonsuza kadar devam eden bir kümedir. Şimdi alt grup olması için ne olması lazım? Bir kere Z'nin yani grubun alt kümesi olması lazım. Evet, bakın zaten bu Z'nin elemanlarından oluştuğu için, şunun içerisinde Z'nin elemanı olmayan hiçbir eleman bulunmadığı için o halde ne diyebilirim ben? iki Z, Z'nin bir alt grubudur. Bu sağlandı. Tabii normalde arkadaşlar yüzde doksan daha önce videolarımızda verdik. Önermeler var. Bu önermeleri kullanarak alt grup olduğu gösterilebilir. Ama bunlar genelde otomatikmen hani aşikar olarak sağlandığı için bunlara girilmez. Ama normalde bunların da olması gerekir. Ee, Bir diğeri, bir diğer özelliğim boş kümeden farklı olması lazım. E yine bakın elemanları var. Sonsuz tane elemanı var. Boş kümeden farklı olduğu da yine aşikardır. O halde gelelim bizim asıl göstermemiz gereken. Yani nedir o? Buradan iki tane eleman alacağım. X, Y eleman iki Z. Bu sefer tek bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Onun için i ve iki'yi demiyorum. Olsun. Acaba bakın göstermem gereken x, y üzeri eksi bir eleman iki z mi? Şimdi burada x, y üzeri eksi bir dediğim ne peki? Bu neye denk? X eksi y'ye denk. Çünkü z grubu toplamsal bir gruptur. İşlemi toplamadır bu grubun. Onun için burada kastedilen x eksi y'dir. X, y üzeri eksi bir ile kastedilen x eksi y'dir. Yani x eksi y eleman iki z mi acaba diye göstereceğim. Peki elimde benim ne var? X, y eleman iki z var. O halde, o halde bu x de y de nedir? ikinin bir katıdır. Yani x eşit iki m olacak şekilde bir tane, en az bir demeyelim, m eleman z vardır. Benzer şekilde y iki m olmak zorunda değil. Yani y x'e eşit olmak zorunda değil. Onun için n dedim. iki n olacak şekilde n eleman z vardır. Bu elimde var benim. O halde buradan sonra x eksi y'ye bakarsam iki m eksi iki n midir? Yani şurada nereye gitmeye çalışıyorum? X eksi y iki z'de, yani ikinin katı. Bakalım. O halde bunu da iki parantezinde m eksi n şeklinde yazarsam m ve n tam sayı iken m eksi n de ne olduğu önemli değil. Sıfır bile olsa bir tam sayı olduğu için sonuç olarak ben neye ulaşmış oluyorum? X eksi y eşittir iki t, t eleman z. Bakın bu da nedir zaten? X eksi y'nin iki z'de olduğunun kanıtıdır. Dolayısıyla e, tek bir şekilde bunu göstermiş olduk. Yani sadece bu özelliği sağlaması yetiyordu. E, bununla ilgili üç tane önerme vermiştim arkadaşlar. Bu üç önermeyi e, ispatlarıyla beraber hatta verdim. E, bir video önermeler, bir videoda ispatlarıydı. E, o videoları da ayrıca izleyebilirsiniz. Devam edelim farklı sorulara. Her A eleman G için A kare eşit E ise G grubu değişmelidir. Yani G'nin grup olduğunu söylüyor burada. Değişmeli olduğunu göstermemizi istiyor. O halde bizim göstermemiz gereken ne? Buradan iki tane eleman alalım. A, B eleman G için herhangi iki tane eleman alıyorum. A, B eşit B A olduğunu göstermem gerekiyor. Bakalım. Şimdi her A eleman G için bana verilmiş olan A kare eşit E elimde var. Verilmiş. Peki A B eleman G iken G ise kapalılık özelliği gereği, yani gruptan aldığın herhangi iki tane elemanın çarpımı, burada çarpım gösteriyoruz arkadaşlar ama genel olarak bunu yıldız da yazabilirsiniz. Daha önceki videolarımda da bunu söyledim. Takip edenler bilirler. Bu aslında A yıldız A eşit E olarak söylenebilir. İşlemi yıldız olarak genel olarak alabilirsiniz. Kolaylık olması açısından büyük çoğunlukla kaynaklarda da görürsünüz. Çarpım gibi düşünülür. Yoksa bu G grubu çarpımsal anlamına gelmiyor burada yani. E, işlem olarak düşünün yani şurayı. A B'nin de ne olması lazım, ne olduğunu biliyorum ben. G'de olduğunu e, biliyorum. Madem o zaman G'deki her elemanın karesi E'ye eşitse o halde A B de G'de olduğuna göre A B'nin karesi de E'ye eşittir. E'dir. Peki şimdi bu A B'nin karesini açalım. A kare B kare demeyin arkadaşlar sakın. Çünkü zaten değişmeli iken A kare B karedir. Yani siz e, belki liseden gelen alışkanlıkla nedir? Genelde değişmeli yapılar üzerinde çalıştığınız için x y'nin karesini açarken x kare y kare yazarsınız. Ama bu cebirde her zaman böyle değildir arkadaşlar. Grup değişmeli ise bu vardır. Şimdi nasıl açacağız peki bunu? E, A B'nin karesi demek aslında A B çarpı A B demektir.
Bu E'ye eşit verilmiş. Peki o halde ben bunu soldan A ile şöyle yapayım. Soldan A ile sağdan da B ile çarpsam. O zaman burayı da A ve B ile çarparsam ne olur? Bakın A birleşme özelliği de olduğuna göre A A, şurada B A olsun. Şurayı da B B şeklinde yazayım. Eşittir. Bu ikisini E ile çarparsam her türlü birim eleman olduğu için kendilerine eşit olacak. A B'ye eşit olmuş oldu. Peki ne oldu buradan? Bakın A kare dediğim neydi? E verilmiş. B kare dediğim neydi? Bu da E. O zaman E, B, A, E'den ne olacak burası? B, A. Bu taraf ne? A, B. Bakın herhangi iki tane eleman aldım. A, B, B A'ya eşitmiş. Yani B, A, A, B'ye eşitmiş. Bu ne demektir? G grubu değişmeli demektir. Burada bize grup olduğunu gösterin dememiş. Bunu sağlayan grup değişmelidir demiş. Bize değişmeli olduğunu göster. Bu sefer A B'nin karesi A kare B kare ise G grubu değişmelidir. Bakalım bu sefer nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle yapalım. Elimdekileri yine yazıyorum. A B'nin karesi A kare B kare ise. Peki bu A B'nin karesi nasıl tanımlanmıştı? Az önce yazdık. A B A B şeklinde tanımlandı. Bu A kare B karedir. Yine değişmeli olduğunu göstermek için A B eşit B A olduğunu göstermem gerekir. Bu sefer bakın A ve B G grubunun elemanları olduğuna göre eleman G olduğundan A üzeri eksi bir ve B üzeri eksi bir de vardır. Ve hatta A üzeri eksi bir ve B üzeri eksi bir G'nin elemanlarıdır. O halde bu sefer şu eşitliği soldan A'nın tersi sağdan B'nin tersiyle çarparsam ne olur? Bakın şu taraftan A üzeri eksi bir, bu taraftan B üzeri eksi bir ile çarpıyorum. Aynı şeyi bu tarafa da yapıyorum. Eşitliğin her iki tarafını aynı elemanlarla çarparsam sonuçta eşitlik değişmeyecektir. Dolayısıyla şurası A üzeri eksi bir A'dan E olmuş olacak. E, B, A. Şurası da yine B, B üzeri eksi birden E olmuş olacak. Burası A üzeri eksi bir A kare A, B üzeri eksi, B kare B üzeri eksi bir B'dir. Dolayısıyla şurası da E'ler etkisiz eleman olduğuna göre B A olacak ve B A eşittir A B bulmuş olacağız. Demek ki neymiş? Eğer bir grupta iki elemanın çarpımının karesi daima bu şekilde yazılabiliyorsa, yani A B'nin karesi A kare B kare ise bu grup ne olmak zorundaymış? Değişmeli olmak zorundaymış. Az önce söylediğim gibi sizin bu zamana kadar çalışmış olduğunuz yapılar, işte tam sayılar, doğal sayılar, rasyonel sayılar, kompleks sayılar, bunlarda işlemler genelde değişmeli olduğu için zaten Ee, onları zaten halka yapısında düşünüyoruz. Onu konuya ileride gireceğiz. İkinci işlem özellikle çarpma işlemi değişmeli olduğundan bunları direkt es geçiyorsunuz. Yani A, B, A B'nin karesi gördüğünüz yere tabii ki A kare B kare yazıyorsunuz. Ama bu gruplarda cebirde her zaman böyle olacak diye bir kaide yok. Demek ki ne zaman bu özellik varmış? Sonuç olarak G grubu değişmeliyken varmış. G değişmeli grup ve H kümesi e, G'nin elemanlarından oluşuyor. Nasıl elemanlarından? Karesi E'ye eşit olan elemanlardan. H'nin G'nin alt grubu olduğunu gösterelim. Bakalım. Şimdi ne yapmam lazım? Yine az önce ilk soruda söylediğim şeyleri söyleyeyim. H, G'nin bir alt kümesi mi? Evet, çünkü G'nin elemanlarından oluşuyor. O halde onu bir yazmış olalım. H alt grup G aşikar olarak var. Peki H boştan farklı mı? Evet. Neden? Çünkü bir kere E kare eşit E'dir. Yani E eleman G olup şurayı sağlıyor olup E kare eşit E olduğundan E eleman H'dir. Dolayısıyla H boş kümeden farklıdır veya birim elemanın zaten burada olması gerekir. Onu da bu arada göstermiş olduk. O halde ne yapıyorum? İki tane eleman alıyorum. X, Y eleman H olsun. O halde göstermem gereken nedir? Göstermem gereken X, Y üzeri eksi bir eleman H. Şimdi bakın arkadaşlar, şu kümeyi iyi okumanız lazım. Bu noktada da arkadaşların oldukça zorlandığını görüyorum. Şimdi x, y üzeri eksi birin H'de olması ne demek? Bir kere H'de olması için G'de olması lazım. Ve karesinin E'ye eşit olması lazım. O halde bakın göstermem gereken bu. Yani o halde neyi göstermem lazım? X, y üzeri eleman e, eksi bir eleman G ve x, y üzeri eksi birin karesi E'ye eşit. Peki x, y üzeri eksi birin G'de olduğu belli mi? Evet, sonuç olarak bu elemanlar H'nin ama otomatikmen G'nin elemanları olduğuna göre şu zaten açıktır. Çünkü G bir grup olarak verilmiş. Hatta değişmeli bir grup olarak verilmiş. Dolayısıyla bu zaten otomatikmen sağlanacaktır. O zaman kontrol etmemiz gereken şu ikinci kısımdır bizim için. E'nin H'de olduğunu gösterdik. İki tane eleman aldım. Bakalım. Şimdi elimde neler var? X, Y eleman H var. O halde X kare eşit E ve Y kare eşit E'dir. Madem bunlar benim elimde var, bu sağlanır. Peki o halde X, Y üzeri eksi birin karesine bakalım. Bu nasıl tanımlıydı? X, Y üzeri eksi bir, X, Y üzeri eksi bir şeklinde tanımlıydı. Peki grup değişmeli olduğuna göre o zaman bu x kare y üzeri eksi birin karesi şeklinde tanımlıdır. Peki x kare dediğim neydi? E idi. Şuradan.
E, y üzeri eksi birin karesi olur. Peki y üzeri eksi birin karesi de e mi acaba? Şimdi y kare eşit e var. Ben bunu yazayım ve neden olduğunu şimdi ayrıca görelim. Bakalım. Y üzeri eksi birin karesi. Şöyle yapalım. Bakın elimde benim ne var? Y kare var. Y kare eşit e ise. Her tarafı y'nin tersiyle çarparsam y'nin tersi y kare y'nin tersine eşit olmuş olur. Bu tarafı y'nin tersiyle çarparsam. O halde şurada birleştirirsem y'nin tersi, buradaki y'nin bir tanesini alırsam e olur. E, y olur. O zaman y eşit y üzeri eksi bir olur. Ha, demek ki şöyle yorumlayabilirsin. İstiyorsan bunu bir daha y üzeri eksi bir ile çarparsın. Burası e olur. Burası da y üzeri eksi birin karesi olur. İstiyorsan da buna hiç girmezsin. E, y'nin karesi e idi. E, y de e üzeri eksi bire eşit olduğuna göre o zaman y üzeri eksi birin karesi de e'dir. Dolayısıyla şurada y üzeri eksi birin karesini de e yazabilirim. E, e, e kare zaten e'dir. Dolayısıyla ne bulmuş olduk? X, y üzeri eksi birin karesi neye eşit? E'ye eşit. Biz neyi göstermek istiyorduk? X, y üzeri eksi birin karesini göstermek istiyorduk. Bu videodaki son sorumuz iki üzeri n, n eleman z kümesi çarpma işlemine göre bir değişmeli gruptur. Bunu e, gösterelim bakalım. Şimdi bu aslında arkadaşlar devirli gruplarda e, daha fazla karşımıza e, gelecek. Çünkü bu iki tarafından üretilen bir devirli gruptur aslında. Şimdi bu soruda şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu küme bir kere neyin alt kümesi? İstiyorsanız bir grubun alt kümesi olduğunu gösterirsem o zaman işim nispeten daha kolay olur. Yani iki yolunuz var arkadaşlar. Birinci yol şu. G'nin grup olduğunu göster. Sonra değişmeli olduğunu göster. G'nin değişmeli olduğunu göster. Bunu göstereceksiniz, bunu göstereceksiniz. G'nin grup olduğunu göstermek için işte etkisiz, birleşme, ters elemanların olduğunu göstermeniz lazım. Sonra değişmeliliğe girmeniz lazım. Ama ikinci yolu daha basit bakın. Ne yapmam lazım? G'yi bir e, başka bir grup, bir K grubunun alt kümesi olduğunu gösterirsem o halde bu grup, bu alt grup, alt küme olduğu için e, şu alt grup olma önermelerinden x, y üzeri eksi biri yani kısaca e, birini kullanarak alt grup olduğunu kolaylıkla gösterebilirim. Şimdi bu küme bakın G kümesi iki üzeri n, n eleman z. Yani bu ne arkadaşlar? Bakalım nasıl bir küme bu? N eleman z dediğine göre negatifler de var işin içerisinde. Değil mi? Mesela sıfır yazarsam bir, bir yazarsam iki, iki yazarsam dört, sekiz, on altı böyle gidiyor. Peki daha sonrasında eksi bir yazarsam bir bölü iki, bir bölü dört, bir bölü sekiz bu şekilde sıfıra doğru yaklaşıyor.
Küme bu. Peki bu küme neyin alt kümesi acaba? Bakın bu R fark sıfırın alt kümesi değil mi? Yani G kümesi alt kümesidir. R fark sıfır. Yani sıfır yok. R'nin alt kümesidir ama bunun da alt kümesidir. Fark sıfır neden dedim? Çünkü grup lazım bana burada. Evet, bu bir gruptur çarpma işlemiyle beraber. Çünkü sıfıra attığım için bütün elemanların çarpmaya göre tersi vardır. Daha önceki videolarımda bunu söyledim. Uygulama ve A B T videomda da söylemiştim. Ayrıca orada geçmişti. Dolayısıyla bu bir grup, bu bir alt kümesi. O zaman şunu göstermem lazım. Buradan iki tane eleman alayım. X, Y eleman G olsun. O halde artık göstermem gereken X, Y üzeri eksi bir eleman G olduğu. Peki X, Y eleman G demek aslında buna mesela iki üzeri M, buna iki üzeri N diyebilirim. O halde X, Y üzeri eksi bir dediğim iki üzeri M çarpı iki üzeri N'nin tersi. Bu da iki üzeri M çarpı iki üzeri eksi N şeklinde tanımlıdır. Yani iki üzeri M eksi N olur. Peki bakın ikinin kuvveti şeklinde olduğu için sonuç olarak bu da G'nin bir elemanıdır. O halde ne bulmuş olduk? G, R fark sıfırın alt grubudur. E, alt grubu olup, alt grubudur demek ne demek? Kendi başına bir grup demek. Dolayısıyla o halde G'nin şu an için neyi göstermiş olduk? Grup olduğunu göstermiş olduk. Peki değişmeli olduğunu gö- nasıl göstereceğiz? O daha basit arkadaşlar. X, Y iki üzeri M çarpı iki üzeri N, iki üzeri M artı N, o da iki üzeri N artı M'ye eşittir. O da iki üzeri N çarpı iki üzeri M yani Y X. Dolayısıyla X, Y, Y, X'e eşit olduğuna göre G değişmelidir demiş olacağız. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, çevrenize önermeyi, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Çözmemizi istediğiniz konular, anlatmamızı istediğiniz e, sorular, konular varsa bunları da maille veya yorum kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.